Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Berat ve Aras var.
Ben Merhaba.
Yeraltı savaşı oynayacağız.
Ben bayrak.
This
Hepimiz kızılcık şerbetiyiz.
Bayrak çalındı.
Bayrak lan bayrak bayrak bayrak.
Oğlum ne bara?
Börek börek.
Lan orada.
Börek getirin lan.
Kıymalı börek.
Lan.
Öldürdüm.
Ben ben
Poli.
Yo, sen öldüremedin.
bay ha
Ben geberttim.
Ben öldürdüm.
bayrak orada. Nerede? La oha. Tuzak kuruyorlar.
Bak birisi var şurada. Ben birisini gördüm.
C R yedi burada. C R yedi, Messi, Rey Mysterio, Spiderman,
Bunu öldürüyordu.
Çok güçlü.
Bangladeş. Bangladeş ülke değil mi?
Zıpla beni gel.
Hoybo, hoybo. Biz öldürürüz bunu. Benim çok iyi. Aa, nasıl geberttim?
Öldürdüm maviyi.
Ben Berat ben sonraki tur şey atacağım.
Benim canım gidiyor.
Uy.
Nükleer atacağım.
T M M.
Ben şu an en noobuyum.
Nereden? En prosu da benim. Üçünüzün arasında.
Kas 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 kas.
Bak Berat şurası benim. Orta yer benim.
Üçlü kazıyoruz.
Ben o zaman alayım.
Nükleerim geldi. Lan bayrak çalındı yine ya.
Bayrak çalındı.
elli yedi
Aa bak şurada.
Arkanda Herobrine.
Oğlum bu maviler çok güzel.
Yeniliyoruz oğlum zaten.
Ben şeydeyim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalıma.
Ben şu mavilerin duvarına çıksam var ya onları cortlatırdım.
On gördüm bayrağı.
Hiç kimse yok, hiç kimse yok. White beş gitmiş.
Birini öldürdüm. Greta da beni öldürdü.
Mavi bayrak ele geçirildi.
E tamam işte geçirek.
Nasıl? Ama onlar bin oldu. Bin bin biz öldük. Bittik biz.
Sen burada toprak kaz.
Bayrak.
Tamam ben sadece kazdım bir toprak buldum.
Bir de beni koruyor.
Abi kaç. Beni kurtarmanız.
Var ya.
Noob git.
Biz var ya biz bittik. Biz bittik.
Bayrağı çalanı öldürdüm.
Birisi bana yardım. Noob'u öldürdüm de Greta geliyor.
Ben şu bayrağın yanında kalacağım.
Geliyorum.
Ben bu bayrağın yanında.
Sen bayrağı koru.
Öldürdüm.
Ya yardım diyorum işte.
Ya geldim ben.
Gel.
Sağır mısınız değil mi? Gel.
Ya daha yeni gelebildim.
E git ya.
Evet.
Ben bayrağı koruyorum.
Aras birisi gelin.
Ya Greta geliyor.
Geliyor mu lan? Nereden geliyor onu öldüreceğim. Birisi mi?
Emir kurtarmayı bilmiyor.
Biri silah, biri kılıç.
Greta'yı öldürdüm.
Lan! Yukarıda birisi var.
Öldür.
Onu öldüremiyorum çünkü beni o öldü.
Öldü mü o?
Nereden nereye beni vurdu?
O ölmüyor, o gerizekalı. Vur hadi. Biri öldü, biri öldü.
Oğlum vurun artık. Yerinde. Aras bu arada bence aşağı in.
Niye?
Çünkü diğeri geldi.
Allah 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 Allah.
Saldırın.
İşte bu.
Ben öldürdüm.
Ha?
Yok sen öldürmüşsün.
Yer kasılırsa güzel olur. Lan beni vuruyorlar.
Ben diğer tur direkt nükleer atacağım.
At mavilere lütfen.
Şimdi mi?
Oğlum ben acayip kastılar lan bak.
Ya Aras.
Ne?
Yine geldi. O az önceki. Ve benim...
Hayır almadı bayrağı.
E geldi ama şurada. Bir kişi daha geliyor.
Lan ama öldürüyorlar ya.
Herobrine.
Maviler kazanacak.
E tabi kazanacaklar oğlum.
Öldürdü. Ama bu arada buradan da atıyorlar. Kuleye gidelim.
Ben geberttim ya.
Son vuruşu ben yaptım.
Yok sonuncu da ben.
Aras bak şurada üç kişisiniz. Bay biriniz bayrağın orada durun ya.
Ben buradayım ha.
Ben gidiyorum kaldım. Arabaya kuruluş yapmam bir şey koy.
Lan biri geldi.
Git lan. Git.
Üç kişiler bana saldırıyor.
Git.
Help me.
Ölüyorum, yirmi canım.
Help me please.
Ben öldüm ki. Bizim alanın orada.
Help me. Anlamıyorsunuz mu oğlum siz? İngilizceniz mi yok? Help me.
Ya biliyorum Allah Allah. Ya ben nasıl yapabilirim?
Ben şu an kontroldeyim. Oğlum öldürecekler.
Nerede?
Lan oğlum ya.
Emir onu bana sal.
Bizimkiler noob gibi oynuyor. Bizimkiler noob gibi oynuyor. Bayrağı.
Yok oğlum silahla ben sıkıyorum, sen öldürüyorsun.
Bak direkt saldırıyor.
Böyle
Arabistan, Arabistan.
<laughs>
Arabistan.
Brrra.
Arap, onlar Arap konuşmalıyız.
otuz altı saniye.
Araba değil mi hadi ha.
Hadi ya.
otuz saniye.
İkinci tura geçsin.
Öldürün lan. Ben sizi öldüm. Şu an gelmiyorlar.
Çünkü yendiler.
Lan bak hala şu gerizekalıyı ben öldüm.
Küfür etme lan.
<laughs> O ne biçim ses?
Ya
Aa, boşuna kullandı.
Aha.
aa, boşu boşuna kullandı lan.
Ne?
Evet. Oğlum boşuna kullandı. Çünkü baksana süre bitti.
Lan ben ama iki kere öldüm.
Süre bitti.
Hiçbir şey, hiçbir şey olmadı ki.
He.
Şimdi Emir yapsın.
Berat kırmızısın değil mi?
Hı hı.
Hadi.
Aha ben de.
Berat. Bekle atacağım. Birazdan at. Yok.
Oha!
Bekle.
Sen de ondan sonra at.
Evet. O, bir, ben bir öleyim atacağım.
Hadi.
Hadi at.
İş sende.
Dur.
At. İşte bu.
Hemen toprak kazın.
İşte geberin. Bir tane daha atayım. Bunlar raket.
Robux ver. kırk Robux ver atayım.
Attım.
Arkadaşlar bu arada Robux'um var ama harcamıyorum oyunlara.
O yüzden mi nükleer al?
Oğlum nükleer puan kazanınca.
Oğlum ben Robux'la mı aldım? beş yüz puan kazandırdım. Öyle attım.
Bak beni vuracak. Lan sıyrıldı. Vurma ki, vurma ki, vurma ki. Vuramazsın ki, vuramazsın ki. Hadi vur da göreyim. Barışın
Arkadaşlar ben bir tane short atmıştım. Eğer ki bu videoya on like gelirse kardeşim beni dışarıda çalıştı, kaleciliğe çalıştıracak diye.
Ben mi?
Kardeşim dediyse Berat. Allah Allah.
Güzel. E ben mi?
Siz Alanına gittim Esat'la.
Ve iki kişi de buraya geldi.
Ben ikimiz ben.
Ben hem bir canı falan vardı ya.
Bu patladı ya. Esat neredesin Esat?
Arkadaşlar o direkt attığım gibi bir iki saat sonra on like'ı geçmiş.
Oğlum. Hadi vur. Bana da yardım edin.
Etmem.
Etme tamam, bayrak çalmış.
Ben bayrağı alıyorum bu arada. Ve bak Esat'ın hiç yardımı yoktu.
Bak yine gel.
Öldüm. Bayrağı aldılar mı?
Almadılar son anda. Direkt gitmemiş.
Nereye gideyim ya? Gidecek yer yok ki. Buraya...
Nereden öldürdü kule?
Oğlum bu kule, bunlar korkak gibi kuleye gidiyorlar zaten. Değil mi?
Evet.
Önceki tur sen de gidiyordun.
Çünkü onları ben öldürmek için.
E onlar da sizi öldürmek için gidiyorlar.
Bunlar full mavi tur kazanacak gibi gözüküyor.
Ya abicim ya. Abi salın bana kurtuluyor. Yemin ederim abi.
Ya boşa gitti ama.
Ne?
Gel lan. Bak ben de silah gördü gitmiş. Hadi gel vur. Lan bu hep sıyrılıyor ya.
Ya of. Ha şimdi var ya bir Emir bu arada Veronica orada.
Nerede?
Veronica orada dediysen nerede o?
Alanda mı? Alanda mı?
Geliyor. Burada.
Geliyor mu?
Ya oğlum bu kılıcını ne kadar güçlendirmiş. Gibi ne?
Ya sen niye her zaman küfür ediyorsun bu oyun oynarken?
Sinir oluyorum. Dur lan. Bu bitince. Esat ne oldu?
Lan?
Yine öldüm.
Ha tamam baktım.
Anca iki kişi saldırırlar.
Anca.
Biz yenildik.
Oğlum daha on beş dakika var.
Ya o kadar nükleer attım ya.
Boş.
Biz Esat'la toprak kazıyoruz.
Oha değmedi. Değmedi değmedi.
Ne yapabiliriz? Öldük ama. Öldün ama.
Ne?
Hile.
Ama harbi bazıları hile yapıyor.
Buradan vurabileceğiniz.
Biz Emir'le vallahi fena toprak kazıyoruz.
Ben kazamıyorum.
Veresiye defter.
Öyle mi? Niye atlıyor ya?
Sana şey.
Oha nereden nereye beni?
Vurdum. Son anda.
Yo yakınmış.
Sony.
Ara sen de şunlardan birine çık. Öldür.
Ha tamam ben öyle. Abi.
Ya Veronica'ya tutacak oğlum.
Ana.
Emir kaç Muhammed.
<laughs> Emir kaç Muhammed.
Burada göreyim.
<laughs>
Noob hala orada ya.
Nerede?
Bak bir plan saniye sonra saniye öldürmüş. Öldürdüm. Noob öldürdüm.
Ve öldü mü?
O Muhammed beni öldürdü.
Berat. <laughs> Berat. Layal F R L geliyor.
Öldürdüm.
Bak şurada şurada. Bir, onlar iki kişi, biz üç kişiyiz hadi.
Esat sen git aşağı.
Bak biri şurada. Ben biliyorum biri buraya geldi.
Hadi vur.
Muhammed'i öldürdüm.
<laughs>
<laughs>
Bu arada Muhammed izliyorsan dalga geçmiyoruz. Tek o benim eski arkadaşım ondan.
İşte noob öl öl.
Bana bağlanmak istedi, ben de kabul ettim. Videodayız ondan.
Şu an videodayım.
Bir daha okula gitmiyor.
Bilmiyordum.
Sen terbiyesiz.
Hayır ulan kafasından mı vurdun?
Ya Muhammed sal ya benim kankam.
Muhammed'i öldürdüm.
Emir git onu döv onu.
Gittim.
Bana biraz mavi yere gidenler biraz yardım et.
Ben neden?
Hayır ya.
Çünkü öldüm.
Hadi vurursanız vurun.
Bayraklarını çalacaktım, öldüm.
Vurabiliyorsanız vurun lan.
Onların ayak parmaklarını <laughs> tek tek yapacağım.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın diyecekken öldürdü beni.
Like atmazsanız.
Bay bay.
Bye.